Selamünaleyküm kardeşim. Vezne nerede?
İleride.
Teşekkür ederim.
Ne istiyorsun?
Bir senet var ödenecek memur bey.
İhbarnamen var mı? Kaç yüz liralık?
Bilmem, herhalde üstünde yazıyor. Şurada bir kağıt var. Bak bakalım.
Okuman yazman yok mu be adam? Allah, 1 milyon bu be! 1 milyon! Bu Haydarbaşı.
Ne olmuş? 1 milyonsa ne olmuş? Ödeyeceğiz kardeşim, ödeyeceğiz işte.
Ha?
Para ise para.
Ha?
Tamam, daha ne istiyorsun? Tamam mı? Yakışıklı memur. Saymanıza yardım edeyim mi?
Aman zahmet buyurmayın, ben sayarım beyefendi.
Kim o? Nerede o beyefendi?
Aman efendim, affedersiniz, ayağınızın altını öpeyim, bağışlayın kusur.
Rica ederim. Haline müsaadenize.
O ne şeref efendim, hoş geldiniz.
Rica ederim.
Nasılsınız?
O şeref bendenize ait müdür beyciğim.
<laughs> Aman efendim ne demek, buyurun bir kahvemizi için.
Gördünüz mü? Kahve ikram ediyorum müdürünüz.
Buyurun ama...
Borçlarımı ödeyemedim sevgili kızım. Şerefsiz yaşamaktansa ölümü tercih ederim. Beni affedeceğini umarım. Baban Haydar.
Baba nasıl yaparsın bunu? Ben sensiz yaşar mıydım sanıyorsun?
Kızım affet beni.
Alo? Baba sana.
Allah kahretsin seni.
Rica ederim efendim. Ben Rıza, Şehir Bankası Müdürü.
Canımı mı alacaksınız yani? Ödeyemeyeceğim efendim, ödeyemeyeceğim milyonu.
Utanmaz herif, bir de alay mı ediyorsun, terbiyesiz!
Affedersiniz efendim, sevincimden gülüyorum. Sizi tebrik ederim.
Alay ediyorsun ha, geberteceğim seni!
Rica ederim Haydar Bey, şaka falan yapmıyorum. Çok teşekkür ederiz. Senediniz vaktinden evvel ödendi.
Ne? Ödendi mi? Kim ödedi?
Vallahi efendim, çok garip bir adam.
Şimdi geliyorum, şimdi! Ah yavrum!
Babacığım!